Şöyle yapalım. Şunu silelim. Tekrar trim diyelim. Şunu da silelim. Escape. Şunlar kesite girecek. Karşıda bir görünüş olarak ne yapacağız? Şu çizgiyi göreceğiz. Bu basamaklarımızın arkasında kalacak. Şöyle. Görünüşü de ne yapıyoruz? Şöyle biraz beş santimetre geriye çekiyoruz. Bu getirelim şöyle. Birazdan beş santimetre beş bir bölü elli çıktı da bu ne olacak? bir milimetre boşluk olarak kesitle görünüşü e, ayırmış olacağız. <clears throat> Şunu hemen e, hemen şey yapalım. Bu üçüncü boyuttayız. Merdiven döşeme vardı. Döşememiz ya da betonarme çizgisiye değiştirelim. E, layer'ına değiştirelim. Line diyorum. Bir örnek çiziyorum. E, match properties diyorum. Şunları döşemeye bir çevirelim. Hangi hizaydı? Şu hizaydı. Evet. Şununla işim bitti. Sileyim. Şimdi bakın şu iki basamakta bu döşemenin arkasında kalıyor. Sadece şu kadarcık bir yer görüyoruz. Bu basamaklardan. Evet. Şu görünüş. Şu da yine şeyimizin arkasında kalıyor. Şunu şöyle getireyim. Şu çizgi e, taşıyıcımızın arkasında kalacak. Onu da daha sonra noktalı çizgiye çevireceğiz. Match Properties. Bunu şuna çevirelim. Görünüş beş.
beş. <clears throat> Şu da döşeme, e, bunu da görünüş layer'ına çevirelim. Görünüş layer'ına çevirelim. Yani şu döşemenin görünüşe giren kısmı arkasından. Line diyorum. Match Properties diyorum. Şunları bir belirleyelim. Kaçıncı basamaktan sonra e, kesite giriyorlar arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu basamak kesite giriyordu. Yani şu basamakta. Bunu da merdiven kesite çevirelim. Merdiven kesite çevirelim. E, rengi görünsün diyerekten sarıya çevirmişiz. Rengini merdiven kesit. Evet, sarıymış. Daha sonra taramasını yaparsınız. E, gördüğümüz kısımlar bakın, yani görünüşe giren e, basamaklar bir, iki, üç, dört, beş. Ondan sonra taşıyıcımızın arkasında kalıyor. E, ve tekrar şu kadarcık bir kısmını görüyor. Şunlar da yine e, basama şeyimizin, döşememizin arkasında kalıyor. Şu şekilde kestiğimizde. Taşıyıcımız e, şurası kesite girecek yine şu e, iki çizgi arası. Şu iki çizgide görünüş, e, şuradan da görünüş olarak şu iki köşeyi de görünüş olarak göreceğiz. Döşeme görünüş çizgimiz ne olacak? Arkada kalacak. Onun için şuraya kadar getirelim. Şuradan da beş santimetre geri çekelim. Görünüşe girsin. Üst kotumuz görünecek. Döşeme e, görünmeyecek. Devam edecek çünkü. Bundan sonraki merdivende bu hizadan ikinci katı bunun üzerine getirip yapıştıracağız. Onun için bunu da geri çekiyoruz. Şunu da silelim. Tamamlayalım. Şöyle görünüşe girecek. Yine bunun hizasında line Şu kısımlarda görünüşe gelecek. Şunlar da döşemenin arkasında kalıyor. Hemen bunları çizgilerini atayalım. Yeni bir layer atayalım. Merdiven gizli diyelim. Merdiven gizli. Ee, merdiven otuz renk. Rengimiz otuz oluyor. otuz iki, otuz bir, otuz. Line type, line, line type, dash dot two olsun. OK diyoruz. Merdiven gizli. Bir örnek çizelim. Match properties diyoruz. Seçiyoruz. Şunlar da ne oluyor? Arkada kaldığı için gizli olarak, gizli çizgiler olarak atanmış oluyor. Bunları biraz sıklaştırabiliriz. Line type scale, L T scale diyoruz. Şu anda birmiş. E, sıfır nokta beş yapalım. Biraz daha sıklaşsın. Şöyle görünebilir hale gelsin. Evet, kesit olarak, kesit olarak çizdiğimizde bakın, eğer döşememiz olmasaydı şu basamakları da görecektik. Ama döşeme e, ne oluyor? Bu basamakları da gizliyor. Arkasında e, tuttuğu için, basamaklar kaldığı için e, onları da gizli olarak koyuyoruz. Topu topu görünen merdivenimiz şunlar. Bunu e, bu aynı açıdan aynı açıdan görünüş olarak çizseydik ne olacaktı? Onu görelim.
Görünüş olarak çizseydik de <clears throat> e, tabii e, şeyden merdivenden kesmeyecektik. Döşemen e, merdivenimizin önünde döşemeden kesmiş olduğunu farz ediyoruz. O zaman da e, döşememiz ne olacak? otuz santimetre şu şekilde e, üst döşeme, alt döşeme zaten sıfırdan başladığı için <clears throat> e, üst döşememiz kesite girecekti. Ve şu kısımlar gizli olacaktı. Kalan kısımlar görünür olacaktı. E, ve e, taşıyıcımızı ne yapacak? Taşıyıcımızı da sadece bakın şu hizadan görecektik. Taşıyıcımızın şu kenarı görünecek, bir de şu kenarı görünecekti. Şu kısmı dairesel olarak artık bunu e, renk ayrımıyla falan e, farklılaştırabiliriz. <clears throat> Yalnız şu basamaklarımız ne yapacak? Basamaklarımız bu sefer e, taşıyıcımızı e, arkada, kendi arkasında bırakacağı için onları trimlememiz gerekecekti. Enter diyoruz. Yani şunlar taşıyıcımıza ait şu çizgiler basamaklarımızın arkasında kalacaktı. E, şu kısımlarda yine gizli olarak, gizli döşeme olarak, yani gizli bas basamaklar gizli olarak görünecekti. Şöyle tıklarsak evet bunları da hemen <clears throat> gizliye çevirelim. Mesh Properties diyoruz. Şuradan alalım hemen fırçamızı. Bu şekilde basamak, basamağımızın sadece bu kadarını görecekti. Görecektik. Ee, kullanıcı ne yapacak? Çıkacak, dönecek, şuradan boy gösterecek idi. Bu da görünüş olarak e, elimizde kalan e, çizim oluyor aynı yönden baktığımızda. Bir dahaki sefere bunun e, bir sonraki dersimizde iki, e, üç boyutlusunu çizmeyi göreceğiz. Ondan sonra da e, ikinci tip merdiveni çizeceğiz. Üç boyutlusunu unutmadan şöyle tekrar hatırlatalım. Bakın. Görüyorsunuz. İki boyutluya geçelim. Aynı. Görüyorsunuz değil mi? Birisi iki boyut, birisi üç boyut. Sadece şunlar e, döşeme içerisinde kalıyor. Az önceki çizimimize, anlatımımıza göre.